Belki de aylarca, hatta yıllardır beklediğiniz o haber sonunda geldi. Kamuoyunda af yasası olarak bilinen o büyük düzenleme meclisten geçti. Peki şimdi ne olacak? Hayatınızda, sevdiklerinizin hayatında neler değişecek? Manşetler altmış beş bin kişiye tahliye yolu açıldı diyor ama size hemen söyleyelim, bu buzdağının sadece görünen yüzü. Bu düzenleme, yani Türkiye'nin ceza adalet sisteminde resmen sessiz bir devrim niteliği taşıyor. Gelin bu konuyu tüm detaylarıyla sizin için ne anlama geldiğini net bir şekilde ortaya koyarak inceleyelim. Kesinlikle heyecan verici bir gelişme çünkü bu sadece e, cezaevlerinin kapılarını aralamakla kalmıyor. Aynı zamanda adalet sistemindeki bazı temel çelişkileri, büyük eşitsizlikleri gideriyor ve sokağın güvenliği için de yeni yeni kurallar getiriyor. Yani adı resmi olarak genel af olmasa da sonuçları itibarıyla on binlerce insan için yeni bir başlangıç, temiz bir sayfa demek. O zaman en temelden başlayalım. Belki de en çok can yakan ve adalet duygusunu en çok zedeleyen noktadan. Önceki düzenlemede akıl almaz bir durum vardı. İnfaz indirimlerinden yararlanmak için otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte fiilen cezaevinde olma şartı aranıyordu. Bu ne demek? Yani aynı suçu aynı tarihten önce işlemiş iki kişi düşünün. Biri olaydan hemen sonra yakalanıp cezaevine girmiş, diğeri ise belki bir ay sonra. Sadece bu zamanlama farkı yüzünden biri indirim alırken diğeri alamıyordu. Bu nasıl adalet? İşte bu, hukukun kendi içinde yarattığı en büyük eşitsizliklerden biriydi. Hukukçular bunu aylardır dile getiriyordu. Sistem diyordu ki, suçun ne zaman işlediğin değil, benim seni ne zaman yakaladığım önemli. Bu hukukun temelindeki eşitlik ilkesine tamamen aykırıydı. Yeni yasanın belki de en devrimci hamlesi bu saçmalığı ortadan kaldırması oldu. Artık kilit tarih kişinin cezaevine girdiği tarih değil, suçun işlendiği tarih. Yani artık neredeydin sorusu değil, ne zaman yaptın sorusu önemli. Tam olarak bu. Eğer suç otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç veya öncesinde işlendiyse o tarihte ister cezaevinde olun, ister dışarıda firari, isterseniz davanız hala devam ediyor olsun fark etmez. Yeni infaz indirimlerinden faydalanacaksınız. Hukuk camiası buna geç de olsa tesis edilen eşitlik diyor. Bu tek bir cümlelik değişiklik on binlerce dosyanın kaderini baştan aşağı değiştiriyor. İnanılmaz, yani savcılıklar ve mahkemeler şimdi bütün bu dosyaları tek tek raftan indirip aynen öyle yeniden hesaplayacak. Bu çok büyük bir iş yükü. Muazzam bir iş yükü ama bir o kadar da hayati. Çünkü şu an dışarıda olan ama cezası kesinleştiğinde bu haksızlığa uğrayacağını bilen binlerce insan içinde bir nefes alma imkanı doğdu.
Adaletin yerini bulduğunu hissetmek bu olsa gerek. Kesinlikle. Sistemin kendi vicdanını temizlemesi olarak da görülebilir bu. Bir kanunun yarattığı adaletsizliği yine başka bir kanunla düzeltmek, sistemin sağlıklı işlediğinin bir göstergesidir aslında. Peki, yasa mecliste görüşülürken hepimizin nefesini tuttuğu, sosyal medyada fırtınaların koptuğu bir an vardı. altı Şubat depremleri. On binlerce insana mezar olan o binaların sorumluları müteahhitler. Onlar da bu indirimlerden yararlanacak mıydı? İlk taslaklarda buna engel bir madde yoktu ve bu ihtimal bile hepimizin kanını dondurmuştu.
O anlar gerçekten çok kritikti. Yasa yapım sürecinin ne kadar dinamik, ne kadar canlı bir organizma olduğunu gördük. İlk taslakta bu suçlar istisna tutulmamıştı, bu doğru. Ancak depremzede ailelerin feryadı, sivil toplumun ve muhalefetin meclisteki inanılmaz baskısı bir anda tüm havayı değiştirdi. Bu sadece bir siyasi parti meselesi olmaktan çıktı, bir toplum vicdanı meselesine dönüştü.
Ben o anları hatırlıyorum. Sanki bütün ülke tek bir ses olmuş, bu olamaz diye bağırıyordu.
Aynen öyle oldu ve o ses meclis duvarlarında yankılandı. İktidar partisi bu ezici kamuoyu baskısı karşısında geri adım attı. Meclis Genel Kurulu'nda adeta son saniyede verilen önergelerle deprem nedeniyle taksirle veya olası kastla insan öldürme suçları tüm infaz indirimlerinin tamamen ve kesin bir dille dışında bırakıldı. Bu, yasanın toplumsal meşruiyeti için atılmış en kritik, en doğru adımdı. O madde olmasaydı bu yasa enkaz affı olarak anılacaktı.
Ve getirdiği hiçbir olumlu taraf konuşulmayacaktı muhtemelen.
Konuşulmayacaktı kesinlikle.
Bu aynı zamanda sivil toplum baskısının ne kadar güçlü bir silah olabileceğinin de bir kanıtı. Bazen ne yapsak boş diyoruz ama görüyoruz ki haklı bir isyan doğru kanallarla ifade edildiğinde sonuç alabiliyor.
Vicdanındaki o beklentiyi karşılamak zorundadır. İşte deprem suçlularının kapsam dışı bırakılmasıyla bu beklenti karşılandı ve yasanın bütününün toplum nezdinde kabul görmesinin önü açıldı.
Tamam, buraya kadar anlaştık. Yasa bir yandan büyük bir haksızlığı gideriyor, diğer yandan toplumun vicdanını rahatlatıyor. Ama akla hemen şu soru geliyor. On binlerce insanı tahliye ederken sokağın güvenliği ne olacak? İnsanlar acaba suç oranları artar mı diye endişelenmekte haklı. Görünüşe göre yasa koyucu bu soruyu kendisine sormuş.
Hem de nasıl sormuş. İşte bu yasanın en zekice kurgulanmış tarafı bu. Bu bir havuç ve sopa stratejisi.
Bir yandan cezaevlerinin kapıları aralanarak havuç uzatılırken, diğer yandan toplumun günlük hayatında en çok şikayet ettiği, cezasız kalıyor diye isyan ettiği suçlara karşı sopa gösteriliyor. Bu bir denge kurma çabası.
Çok ilginç bir yaklaşım. Yani mesaj şu, cezaevi doluluğunu çözüyoruz ama kamu düzeninden de taviz vermiyoruz. Peki nedir bu sopanın ucundaki suçlar?
En başta hepimizin trafikte her gün karşılaştığı o terör var. Hani o arabanızın dibine kadar girip selektör yapanlar, sağınızdan solunuzdan makas atarak geçenler. Artık bu eylemler basit bir trafik kebahati değil, doğrudan trafik güvenliğini tehlikeye atma suçu kapsamına alınıyor ve üç yıla kadar hapis cezasının önü açılıyor. Bu, yollardaki magandalığa karşı çekilmiş çok net bir kırmızı kart.
Bu harika bir haber ama pratikte işler mi? Yani polis bunu nasıl tespit edip uygulayacak?
Yasa polise ve savcıya gerekli hukuki zemini sağlıyor. Artık kanunda yeri yok bahanesi kalmıyor. Araç kameraları, şehir güvenlik kameraları, hatta diğer sürücülerin çektiği görüntüler çok daha güçlü birer delil haline gelecek. Elbette asıl mesele uygulamadaki kararlılık ama en azından artık yasal bir dayanak var.
Peki ikinci başlık, özellikle dijital çağın vebası olan dolandırıcılık.
O konuda belki de en radikal adım atıldı. Siber dolandırıcılık ve yasa dışı bahisle mücadelede savcılara bir süper yetki veriliyor. Eskiden ne olurdu? Biri sizi dolandırdığında siz şikayet edene, savcı dosyayı inceleyip mahkemeden karar aldırana kadar o para çoktan buharlaşır, on farklı hesaptan geçer, kaybolurdu. Artık öyle değil.
Ne değişti peki?
Savcı şüpheli bir para trafiği tespit ettiği anda mahkeme kararı beklemeden kendi kararıyla o banka hesabına kırk sekiz saatliğine bloke koyabilecek. Bu bir acil müdahale yetkisi. Suç gelirinin kaçırılmasını önlemek için o ilk kritik kırk sekiz saatte parayı dondurma imkanı veriyor. Bu dolandırıcılıkla mücadelede ezber bozan bir hamle.
Vay be. Yani o ilk panik anında paranızın gözünüzün önünden kayıp gitmesini izlemek yerine artık bir umut var. Bu kırk sekiz saatlik pencere her şeyi değiştirebilir. Peki ya üçüncü başlık? O hepimizin canını sıkan düğün magandaları.
Evet, en mutlu günleri en acı güne çevirme potansiyeli olan o sorumsuzluk. Kutlamalarda havaya ateş açarak masum insanların, balkondaki çocukların canını tehlikeye atanlar. Onlar için de hem cezalar ciddi şekilde artırıldı hem de artık bu suçu işleyenlerin tutuklu yargılanması çok daha kolay hale getirildi.
Yasa diyor ki senin eğlencen bir başkasının hayatından değerli değil. Kısacası bir yandan af kapısı açılırken diğer yandan toplum düzenini bozanlara karşı duvarlar yükseltiliyor.
Bu denge stratejisini anladım. Şimdi gelelim şu meşhur tartışmaya. Ceza hukukçusu Profesör Ersan Şen'i bütün yıl boyunca ekranlarda izledik. Cezaevlerindeki yüzde otuz sekizlere varan doluluğun bir sistem krizi olduğunu söyledi durdu. Sürdürülemez olduğunu, bir genel af çıkmasının kaçınılmaz olduğunu söyledi. Bir anlamda kehaneti tuttu ama hükümet af kelimesini ağzına bile almadı. Neden bu kelimeden bu kadar korkuluyor?
Burada çok zekice kurgulanmış bir hukuki ve siyasi strateji var. İşin sırrı anayasada gizli. Anayasaya göre genel af çıkarmak için mecliste çok özel bir çoğunluk gerekiyor. Üye tam sayısının beşte üçü, yani üç yüz altmış milletvekili. Bu mevcut siyasi tabloda ulaşılması neredeyse imkansız ve çok büyük siyasi uzlaşı gerektiren bir çıta.
Anladım. Yani genel af demek hem mecliste çok zorlu bir matematiksel süreç hem de muhalefetle büyük bir pazarlığı göze almak demek. Siyasi maliyeti çok yüksek.
Tam olarak bu. Af kelimesinin kendisi de siyaseten zehirlidir. Toplumda her zaman suçluları salıyorlar algısı yaratır ve iktidarları yıpratır. Hükümet bu dikenli yola girmek yerine ne yaptı? Adı teknik, sıkıcı ve kimsenin tam anlamadığı bir şey olan İnfaz Kanunu'nda değişiklik adı altında bir yasa çıkardı. Bu tür bir yasa için gereken oysa çok daha az. Toplantıya katılanların salt çoğunluğu.
Yani amacı aynı, yol farklı. Sonuçta on binlerce insan tahliye oluyor. Bu da fiilen bir af etkisi yaratıyor. Sadece adı af değil, infaz düzenlemesi. Bu anayasal engeli aşmak için bulunan bir hukuki formül halde.
Mükemmel özetledin. Ersan Şen'in öngörüsü de bu anlamda doğruydu. Sistemin kilitlendiğini ve bir tahliye vanasının açılmasının şart olduğunu söylüyordu. Hükümet de bu vanayı genel af gibi gürültülü ve maliyetli bir anahtar kullanmak yerine infaz düzenlemesi gibi sessiz ve pratik bir maymuncukla açmayı tercih etti. Siyaseten daha yönetilebilir, hukuken daha pratik bir yol bu.
Pekala, tüm bu hukuki ve siyasi stratejiyi anladık ama eminim bizi dinleyen herkesin aklındaki asıl soru şu. Tüm bunlar benim veya yakınımın hayatını nasıl etkileyecek? Gelin artık en somut konuya, rakamlara inelim. Cezalar ne kadar kısalıyor? Bunu net bir örnekle açıklayalım ki herkes kendi durumunu daha iyi anlayabilsin.
Elbette. Sistemin kalbi, yani en temel değişiklik şu: terör, cinsel suçlar, uyuşturucu ticareti gibi bazı ağır suçlar istisna tutulmak kaydıyla halk arasında adi suçlar olarak tabir edilen suçlarda cezaevinde geçirilecek süre, yani yatar, alınan cezanın üçte ikisinden yarısına, yani bir bölü ikisine indirildi. Bu devasa bir indirim.
En yaygın suçlardan birini ele alalım. Uyuşturucu kullanmak veya bulundurmaktan altı yıl hapis cezası alan birini düşünelim.
Tamam, altı yıl ceza alan bir mahkum. Eski sistemde bu kişi ne kadar yatacaktı?
Eski sistemde, yani cezanın üçte ikisi hesaplandığında bu kişinin yaklaşık dört yıl kapalı cezaevinde kalması gerekiyordu. Denetimli serbestlik haklarını saymazsak kabaca dört yıl.
Peki ya şimdi? Bu yeni bir bölü iki formülüyle aynı kişinin durumu ne oluyor?
Yeni sistemde altı yılın yatarı doğrudan üç yıla iniyor. Sadece bu değişiklikle bile bir yıl kazanmış oluyor. Ama durun, asıl bomba bu değil. Bu sadece buzdağının yüzü.
Nasıl yani? Bundan daha büyük bir değişiklik mi var?
Asıl devrim genişletilen denetimli serbestlik hakları ile birlikte geliyor. Bu haklarla birleştiğinde o üç yıllık yatar süre kağıt üzerinde kalıyor, kişinin cezaevinde fiilen geçireceği süre aylar hatta haftalarla ifade edilecek kadar kısalıyor. Hatta bazı durumlarda öyle bir noktaya geliyoruz ki...
Dur bir dakika, beni merakta bırakma, nereye geliyoruz?
Girdi çıktı olarak tabir edilen duruma geliyoruz.
Bir saniye, doğru mu duydum? Girdi çıktı mı dedim? Yani altı yıl ceza alan birinin cezaevine girip aynı gün çıkma ihtimali mi var? Bu kulağa inanılmaz geliyor.
Kulağa inanılmaz geldiğinin farkındayım ama bu yasanın en sarsıcı sonucu bu. Elbette her mahkum için geçerli değil. Kişinin daha önce denetimli serbestlik hakkını ihlal etmemiş olması, cezasının belirli bir sürenin altında olması ve infaz kurumundaki davranışları gibi bir dizi koşul var. Ancak bu koşulları sağlayan on binlerce kişi için eskiden yıllar sürecek bir esaret artık kelimenin tam anlamıyla birkaç saatlik bir prosedüre dönüşebilir. Cezaevine teslim olup işlemlerini yaptırıp aynı gün denetimli serbestlik kararıyla kapıdan çıkıp evine dönebilir. Bu bir paradigma değişimi.
Bu, bu gerçekten akıl almaz bir durum. Yani binlerce ailenin hayatını kökünden değiştirecek bir gelişme bu. Yıllarca sürecek bir ayrılığın bir günde sona ermesi ihtimali. Sanırım yasanın sessiz devrim olma niteliği en çok burada ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Bu sadece mahkumlar için değil, onların eşleri, çocukları, anne babaları için de hayatı yeniden kurma adına inanılmaz bir fırsat demek.
Evet, artık tablo çok daha net. Bu sadece bir tahliye yasası değil. Bir yandan on binlerce insana ve ailesine yeni bir başlangıç umudu verir ki, diğer yandan adaletin işleyişinde ve toplum düzeninde köklü değişiklikler getiriyor. Eşitsizlikler gideriliyor, cezasızlık algısı yaratan suçların üzerine daha sert gidiliyor. Kısacası sistemin ayarları yeniden yapılıyor.
Bu düzenleme alarm veren tıklım tıklım dolu cezaevlerine şüphesiz bir nefes aldıracak. Bu sistemin çökmemesi için atılması gereken zorunlu bir adımdı.
Ancak tüm bu olumlu tablo akıllara o son ve en önemli soruyu getiriyor. Bu büyük tahliye dalgası kalıcı bir toplumsal rahatlama mı sağlayacak, yoksa bu sadece geçici bir çözüm mü?
Yani bu bir yara bandı mı yoksa kalıcı bir tedavi mi? Aslında bütün düğüm burada çözülüyor.
İşte bütün mesele bu. Bu yasa bir sıfırlama fırsatı. Devlet cezaevlerini boşaltarak sisteme adeta reset atıyor. Fakat asıl düşünmemiz gereken şey şu. Suçun kökenindeki ekonomik ve sosyal sorunlar çözülmediği sürece bu tahliyeler üç dört yıl sonra yeniden dolacak cezaevlerinin habercisi olan bir döner kapı etkisi mi yaratacak?
Yani diyorsun ki bu işin sadece birinci adımı. Kapıları açtık ama ikinci ve daha zor olan adım o kapıdan çıkan on binlerce insanın bir daha geri dönmemesini sağlamak. Ve bu ikinci adımın planı henüz ortada yok.
Tam olarak öyle. Bu insanlar topluma nasıl entegre edilecek? İş bulmaları, sosyal hayata adapte olmaları, bir baltaya sap olmaları için hangi mekanizmalar kurulacak? Eğer bu soruların cevabını bir toplum olarak bulamazsak ne yazık ki birkaç yıl sonra yine aynı konuları, yine patlama noktasına gelmiş cezaevlerini konuşuyor olabiliriz. Bu bir fırsat ve asıl mesele bu fırsatı kalıcı bir çözüme nasıl dönüştüreceğimizdir.